Dörtyol Manşet YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Güzel aşık cevrimizi çekemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, duyamazsın demedim mi? Yemeyenler kalır naçar, gözlerinden kanlar saçar. Bu bir demdir gelir geçer, duyamazsın demedim mi? Deh dedin mi yürüdü mü at, sözünü tuttu mu avrat, hele hayırlıysa evlat, ne işin var düğün evinde, düğün senin evinde, gir oyna çık oyna. Deh dedin mi yürümedi mi at, sözünü tutmadı mı avrat, hele hayırsızsa evlat, ne işin var cenaze evinde, cenaze senin evinde, gir ağla çık ağla. Değerli dostlar, sizlere Topaktaş Yaylası'nın çok güzel bir mekanı olan bu güzel suyun olduğu yerin adı he? Güvençeli Çayı aşağısı.
Taş, Taşoluk mevkii.
Burası Taşoluk mevki. Taşoluk mevkiinden selam ediyoruz. Evet. Mevlana'nın güzel bir sözüydü. Hacı Bektaşi Veli'nin, Mevlana, Yunus Emre. Yunus Emre bir gün eşeğiyle beraber, biliyorsunuz bir rivayete göre kırk yıl odun taşımış dergaha, Tapduk Emre'nin dergahına ve bir gün yolunu kaybetmiş. Merkep demiş ki Yunus bu taraftan gideceğiz. Vay be demiş. Bu dergahta eşekler bile adam oldu, affedersiniz. Ben adam adam olamadım deyip çekiyor gidiyor. Yolda iki kişiyle karşılaşıyorlar. Ve orada sohbet muhabbet derken diyor ki biri birine hadi bir dua et de bir sofra gelsin. Adam bir dua ediyor, bir sofra geliyor. Yiyorlar, içiyorlar. Aradan bir zaman geçiyor. Tekrar acıkıyorlar. Ötekine diyor ki hadi sen de dua et. O da dua ediyor. Bir sofra daha geliyor. Ve ondan sonra yine yiyorlar. Tabi Yunus korkmaya başlıyor. Niye? Sıra kendine gelecek. Diyorlar ki hadi hemşerim bir dua da sen yap. Ya Rabbi diyor. Bunlar diyor kimin niyetini istediyse ben de onun yüz hürmetini istiyorum diyor. Ve iki sofra birden geliyor. Hemşerim sen ne yaptın diyorlar. Ne yaptın diyor. Vallahi diyor siz diyor kimin niyetini istediyseniz, kimin yüzü hürmetini ben de onu istedim. Öyle deyince biz diyor şu Tapduk'un Emrah'ın e, dergahında bir Yunus diye biri var diyor. Onun yüzü hürmetini istedik diyor. Öyle deyince ya bu arada sen kimsin diyorlar. Ben diyor şaşkın Yunus'um. Geliyor koşa koşa dergaha.
Hatasını anlıyor. Yatıyor dergahın eşiğine. Tapduk Emre Hazretleri gözleri görmeyen ama bir zat. Diyor ki evladım beni dışarı çıkartın. Tam dışarı çıkartan eşikte ayağı değiyor birine. Diyor ki bu kimdir? Diyorlar ki efendim bu Yunus'tur. E diyor ki Yunus'un orada ne işi var? Öyle deyince söyleyin Yunus'a, Yunus'un yeri orası değil bizim yanımızdır diyor ve yanına geliyor. Tarihe geçen şu sözü Tapduk Emre Hazretleri söylüyor. Karpuz olgunlaştığını ne bilir? Karpuzun olgunlaştığını bostancı başı bilir. Sizlere bu güzel suyun olduğu mekandan selam ediyoruz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.
Dörtyol Manşet YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız.